Selam herkese, Livora Vlog'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antalya Belek'te bulunan The X Belek Hotel tatilimizi göstereceğiz. Eğer tatil planlıyorsanız bu video size bayağı fikir verecek. Öncelikle otele girişimizi yaptık. Lobide kısa bir süre bekledik. Bu arada ortam gerçekten geniş, ferah ve şık. İlk izlenim gayet iyiydi. Biz tatilimiz için Swim Up Oda tercih ettik. Yani direkt havuza açılan odalardan. Şimdi gelin odamızı birlikte gezelim. Odaya girer girmez göze çarpan ilk şey ferah dizaynı oldu. Minibar oldukça doluydu. Hatta içinde bir şarap dolabı bile vardı. Banyosu da oldukça modern, geniş ve kullanışlı. Biz odanın detaylarını tek tek gezdik ama en güzel kısmı kesinlikle balkon oldu. Çünkü balkondan çıktığınız anda karşınıza havuz çıkıyor. Sabah uyanıp direkt havuza girebilmek gerçekten inanılmaz bir lüks. Odayı gezdikten sonra biraz acıktık ve öğle yemeğine geçtik. Açık büfede çok fazla çeşit vardı. Deniz ürünleri, et yemekleri, mezeler, tatlılar. Bizim en çok dikkat ettiğimiz şey yemeklerin hem sıcak hem de lezzetli olmasıydı. Bu konuda da beklentimizi karşıladı. Yemekten sonra havuz başında biraz dolaştık. Tam o sırada su topu eğlencelerine denk geldik. Bayağı kalabalık ve eğlenceli bir ortam vardı. Katılmasak bile izlemek keyifliydi. Otelde hem çocuklar hem de yetişkinler için aqua park bölümleri var. Çocuklar için güvenli kaydırak ve havuzlar bulunuyor.
Otelde eğlence sadece havuzla sınırlı değil. Zaman zaman ünlü sanatçılar konser vermeye geliyor. Bizim gittiğimiz dönemde Mahmut Orhan, L P'nin afişlerini gördük. Açıkçası böyle isimleri görmek bizi bayağı şaşırttı. Günün ilerleyen saatlerinde Swim Up odamızın havuzunda keyif yaptık. Bir ara odaya serpme kahvaltı servisi istedik. O da ayrı bir deneyimdi. Balkonda kahvaltı yapmak çok hoştu. Yetişkinler için ise artı on altı yaş altının giremediği özel bir alan yapılmış. Bu alanın farklı olmasının sebebi biraz daha sakin ve huzurlu bir ortam sunması. Burada Starbucks var, kahvenizi alıp havuz kenarında keyif yapabiliyorsunuz. Ayrıca serinlemek için dondurma dolapları da mevcut. Çocuklu aileler için otelin sunduğu mini club hizmeti var. Burada çocuklarla ilgilenen özel bir ekip bulunuyor. Aileler gönül rahatlığıyla vakit geçirebilirken çocuklar da güvenli bir şekilde oyun oynuyor. Otelin lobisinde spa bölümü bulunuyor. Masaj, hamam, sauna gibi pek çok seçenek var. Ayrıca aynı yerde araç kiralama ofisi de mevcut. Tatilde çevreyi gezmek isterseniz bu bayağı işinize yarayabilir. Akşam yemeği ise günün en keyifli kısımlarından biriydi. Açık büfe gündüz olduğu gibi yine çok çeşitliydi. Deniz ürünlerinden et yemeklerine kadar herkesin damak tadına hitap edecek bir şeyler vardı. Yemekten sonra havuzların akşamki görüntüsünü izledik. Işıklandırmalarla birlikte ortam gerçekten çok keyifliydi.
Akşam eğlenceleri de otelin öne çıkan özelliklerinden biri. Animasyon ekibi oldukça enerjik. Konser tarzı gösteriler, dans şovları ve canlı müzikle keyifli vakit geçiriyorsunuz. Otelde ayrıca özel bir plaj bulunuyor. Otelden plaja servis araçlarıyla gidiliyor, sadece beş dakika sürüyor. Servisler belli aralıklarla kalkıyor, yani ulaşım sıkıntısı olmuyor. Plajda da sınırsız yiyecek ve içecek var. Deniz tertemiz, plajda şezlonglar ve gölgelikler rahatça kullanıma sunulmuş. Ayrıca burada da gün boyu çeşitli aktiviteler düzenleniyor. Tatilimizin sonuna doğru alakart restoran deneyimi yaşadık. Burada daha özel bir akşam yemeği konsepti var. Sunumlar şık, yemekler özenle hazırlanmış. Gerçekten tatilimizi güzel bir şekilde noktaladık. Genel olarak The X Belek Otel'de dolu dolu hem dinlendiğimiz hem de eğlendiğimiz bir tatil geçirdik. Eğer Antalya'da konforlu, eğlenceli ve aynı zamanda çocuklu aileler için de uygun bir otel arıyorsanız burayı kesinlikle düşünebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım sizlere fikir verebilmişizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.